Merhabalar. Ben Bozova Mehmet Enver Yıldırım Devlet Hastanesi'nin kalite birim sorumlusu Mehmet Şah Çağlar. Hastanemizin kalitesini ve verimliliğini artırabilmek için hem hastalarımıza daha iyi bir hizmet sunabilmek için hem de çalışanlarımıza konforlu alan oluşturabilmek için hastanemizin görüş ve öneri sistemini yeniledik. Artık dilek, şikayet ve önerilerinizi sadece kutular aracılığıyla değil, çok daha kolay bir şekilde karekod sistemi ile iletebilirsiniz. Hastanemizin belirli noktalarına yerleştirdiğimiz karekodları telefonunuzla okuttuğunuzda direkt olarak hastanemizin web sitesine yönlendirilip açılan sayfadaki kısa anket formunu doldurarak görüşlerinizi hızlıca bize ulaştırabilirsiniz. Bu karekod yöntemiyle hem kağıt israfını önlüyor hem de teknolojiyi kullanarak sizlere daha hızlı ve kolay bir iletişim imkanı sunuyoruz.